Minimalist bir annenin bebek alışveriş listesi Part 2. Bebek banyosu için ben bu modeli seçtim. Katlanabilir olanlardan vardı ancak bizim evde çamaşır sepeti hızlı bir şekilde yırtıldı. Dolayısıyla bu markadan aldım. Fiyatı çok uygun, 1000 lira. 5 set ile geliyor. İçinde her şey var. Bence mükemmel bir seçenek. Bu da benim bez istasyonum. Bez değiştirme minderi ve tasarımına bayıldığım bez çöpü. Çok <laughs> seviyorum bunu. Kokuyu hapsediyor ve özel poşet almama gerek yok. Bebeğin ürünlere karşı bu ürünlerden çok az almaya çalıştım. Alerji ve tahriş olduğu durumda başka bir markadan alabileyim diye. Burada çok güzel bir şekilde yerleştirmiş olduk eşyalarını. Tuvalet iletişimi de demek istiyorum. O yüzden tuvalet aldım böyle bebeğe. Kolikleri iyi geliyormuş. Pişik kremi, losyon ve şampuan da birer tane aldım. Bu evde zaten vardı. Aspiratör ve makası diğer annelere tavsiye ettikleri için bunlardan gittim. Ve son olarak eğitimi için sadece bu kartları aldım. Çocuklar kontrastlı şeyleri seviyorlarmış. Beyaz, siyah. Başka bir oyuncak almadım şimdilik.